Merhaba, değerli dinleyenler, değerli izleyenler, abonelikler, beğeniler ve yorumlar iyi. Teşekkür ediyoruz sizlere bu anlamda. Biz elimizden geldiğince toplumsal olayları en tarafsız, en objektif şekilde sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Günlük değerlendirmelerimizi yapıyoruz. Konu çok. Efendim, her gün yayın yaparlarsa hangi konuyu işleyecekler? Toplumu bu kadar hangi konuda bilgilendirecekler diye eleştiriler aldık. Şükür kalkıyoruz altından. Her gün yeni bir konu. Evet, bugünkü konumuz Ayıntab Gazetesi sahibi Ökkeş Sabah. Ökkeş Sabah tutuklandı. Tutuklamanın içeriğiyle ilgili bir miktar bilgiye sahibim. Fakat detaylara hakim değilim. Çok fazla ilgi alanıma giren bir konuda değil ama konuşmak zorunlu oldu. Ökkeş Sabah, Özgür Yılmaz tarafından şikayet edildi diye bir söylem var. Ökkeş Sabah, Özgür Yılmaz tarafından şikayet edilmedi. Özgür Yılmaz dosyanın tanığı ve avukatı sıfatında. Esasen Ökkeş Sabah'ı şikayet eden Şehit Kamil Belediye Başkanı Umut Yılmaz. Özgür Yılmaz da zaten Umut Yılmaz'ın ağabeyi. Kendisi avukat. Hiç farkı yok. Bu konuda sadece sizi aydınlatmış olalım. Umut Yılmaz şikayet etmiş. Özgür Yılmaz şikayet etmiş. Pek de bir farkı yok. Olay şu. Ökkeş Sabah bir süre Umut Yılmaz hakkında olumsuz haberler, olumsuz eleştiriler yapıyor, yazıyor. Bir süre son derece olumlu haberler kaleme alıyor Umut Yılmaz hakkında. Sonra yine bir süre olumsuz haberlerle devam ediyor. Kendisinin yayın politikasıdır. Kendisinin kalemidir. Kendisinin gazetesidir. Hiçbir şekilde müdahale etme, yorum geliştirme hakkım, haddim yok. Bunun üzerine Özgür Yılmaz bir dilekçeyle savcılığa suç duyurusunda bulunuyor. Diyor ki Ökkeş Sabah bizden para istedi. Bu parayı verdiğimiz zaman hakkımızda olumlu haberler yaptı. Parayı vermediğimiz zaman da olumsuz haberler yaptı bizimle alakalı diyor. Konu bu. Haberin yapıldığı zaman dilimi, bir tanık var dosyada. Bunlar savcılık tarafından değerlendiriliyor. Ökkeş Sabah gözaltına alınıyor. Akabinde tutuklanıp cezaevine gönderiliyor. Konu savcılıkta. Konu adliyede. Babamın oğlu olsa, Öz kardeşin olsa tehdit ve şantaj varsa cezasını çekmeli. Eğer Ökkeş Sabah'ın bir suçu yok ise de haksız yere ceza almamalı. Müdahale etme şansımız yok. Sadece bu yorumu yapabiliriz. Buna en doğru kararı verecek olan Sayın Cumhuriyet Başsavcılığı'dır ve bağımsız mahkemelerdir. Onların alacağı karara, onların yürüttüğü dosyaya saygı göstermek durumundayız. Biz olayı nereden ele alacağız? Nasıl değerlendireceğiz peki? Şimdi ben Ökkeş Sabah'ın arkadaşıymışım. Efendim konuyu niye haberleştirmiyormuşum? Bunu da benim X'te yani Twitter'daki paylaşımlarımın altına yorum şeklinde Zülfiye adında bir kadın yazıyor. Ben de bu yorumları görmüyordum. Bir arkadaşım bana dedi ki senin paylaşımların altına Zülfiye adında birisi yazıyor. Ne yazıyor dedim ya. Girdim paylaşımların altına baktım. Saldırgan içerik, <laughs> şiddet içerikli bir paylaşım olabilir diyor bu. Saldırgan bir paylaşım olabilir, şiddet içerikli bir paylaşım olabilir diyor. Size bunu gösterelim mi, göstermeyelim mi diyor. X, Twitter platformu var ya, o bile fark etmiş bana yönelik bir saldırgan, bir şiddet içerikli paylaşımda bulunulduğunu ve spamlamış, engellemiş yorumları. Sonradan açtım gördüm. Orada diyor ki Zülfiye. Evet, Zülfiye diyor ki Mahmut Özkılıç, arkadaşın tutuklandı, haber yapmayacak mısın? Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim diyor. Ya benim bu memlekette basın camiasındaki en iyi arkadaşım İbrahim Ay'dı. O da beni vurdurdu. 18 yıl ceza aldı. Cezaevinde yatıyor. Ökkeş Sabah benim arkadaşım olsa ne olur, olmasa ne olur? Siz niye bunun derdine düştünüz? Ya bir kendi derdinizle bir ilgilenin ya. Kim bu Zülfiye peki? Ben bunu daha önce de savcılığa başvurarak ya dedim bu benimle alakalı birçok paylaşımda bulunuyor. Hakaret ediyor bana sosyal medyadan. Kimdir bu kadın? Bulunsun dedim. Bulundu. Ayşe Maşa'ymış. Ayşe Maşa. Kim Ayşe Maşa?
Beni vurduran İbrahim Ay var ya, onun şimdiki eşi Cemiyet Başkanı Meral Ay var ya, onun kızlık soyadı Maşa. Meral Maşa. Meral Maşa'nın annesi çıktı bu Zülfiye. Kendini hala gizlediğini zannediyor. Meral Ay, Meral Maşa. İşte o Meral'in anasıymış Zülfiye. <laughs> Bunu bilmediğimizi zannediyorlar. Sahte bir hesap açıyor Meral Ay anasının adına. Ayşe Maşa adını açıyor. Hesap ismini de Zülfiye olarak kullanıyor. Oradan bana yazıyor, Ökkeş Sabah tutuklandı senin arkadaşın. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Sen de bana kocanı söyle, ben sana kim olduğunu söyleyeyim. Bu mesleği icra eden Gaziantep'te kim varsa benim hiçbir şekilde düşmanlığım yok. Benim düşmanlığım sizinle. Ay ailesiyle. İbrahim Ay'la benim düşmanlığım. Geri kalan bütün gazeteciyim diye geçinen veya gazeteci olan gerçekten kim varsa hepsi benim arkadaşım. Kimseyle bir problem yok. Birileri yanlış yapar, tutuklanabilir. Eğer yanlış yapmışsa gerçekten ceza alır. Yanlış yapmamışsa da mahkemeler en doğru kararı verir. Onun hakkında bir tahliye, nihayetinde beraat verir. Bizim işimiz değil. Peki siz böyle mi davrandınız yargılama sürecinde? Siz elinize mikrofonları alıp kameraların karşısına geçip efendim kumpas kurdular bize. Mahmut Özkılıç'ı vurduran biz değiliz. Mahmut Özkılıç'ı kimin vurdurduğunu bilmiyoruz. Mahmut Özkılıç da kendisini vuranı bildiği halde oraya yönelmiyor. İbrahim Ay'a kumpas kuruyor, cezaevine attırıyor. Vay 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 vay. Öyle mi? Hatırlıyorum. Bütün o gazeteci arkadaşlarınızı topladığınızda binaya boy boy İbrahim Ay'ın fotoğraflarını giydirmediniz mi? Kumpasçı savcı demediniz mi? Kumpasçı hakim demediniz mi? Mahkeme başkanlarına, mahkeme salonlarında ahlaksızca üsluplar kullanarak mahkeme başkanlarına hakaret etmediniz mi? Yargıya saygı duydunuz mu? Hala kumpas diyorsunuz. Hala oyun diyorsunuz. Uyanın, uyanın. Yerel mahkeme sizin hakkınızda beni vurdurmaktan, adam öldürmeye azmettirmek teşebbüsünden 18 yıl ceza verdi. Bu ceza istinaftan onandı, bu ceza Yargıtay'dan onandı, kesinleşti. Bu cezayı yatacaksınız.
Hiç öyle başka başka konulardan olayı dallandırıp budaklandırıp işlediğiniz suçu Ökkeş Sabah'ın tutuklanmasıyla, başkaca bir yargıdaki dosyayla bu olayı örtbas etmeye, unutturmaya çalışmayın. Kendinizi aklamaya çalışmayın. Siz katilsiniz. Siz katilsiniz. Daha fazla kaşınmayın. Benimle uğraşmayın. Ben işimi gücümü tertemiz yapmaya gayret gösteriyorum. Şükür Allah'a bu konuda da başarılıyım. Benimle uğraşmayın. Kanımı akıttınız, kanınızı akıtmadım. Konuyu yargıya bıraktım. Yargı da gereğini yaptı. Benimle daha niye uğraşıyorsunuz? Gidin kendi derdinize yanın. Hem sonra haberini yapmayacak mısınız diyorsunuz ya bana. Cemiyet başkanı olan sizsiniz. Ben dümdüz bir gazeteciyim. Gazetecilikte de sizin elinize su dökemem. Zaten. <laughs> Ben sizin yaptığınız gazeteciliği <laughs> bir tarafla yaparım. <laughs> Onu da çok iyi biliyorsunuz. Bütün bunlara gerek yok. Kamuoyunun gündemi olmak zorunda değilsiniz. Aramızdaki husumet, aramızdaki düşmanlık kamuoyunu ilgilendirmiyor. Fakat beni konuşmak zorunda bırakıyorsunuz. Yapmayın. İşinize gücünüze bakın. Ökkeş Sabah tutuklanmış. Mahmut Özkılıç bu olmuş. Kendi derdinize yanın. Yargı suçlu hakkında en doğru kararı verir. Suçsuz hakkında da en doğru kararı verir. Bırakın yargı işlesin. Kimseye çatmayın. Diyeceklerimiz bundan ibaret. Kalın sağlıcakla.